Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Horrorfield'ın üçüncü videosundayız. üçüncü videosunda ne yapacağız? Marcus'u on rank yapmaya çalışacağız. Hızlıca başlayalım. Peel geldi. Kulist geldi. Ama tamam, iyi iyi. Kulist on beş level. İlya. İlya bu arada Türk olabilir. Miner. Hmm. Jack. iki Peel. Bir Marcus. on dört level. Bir de ne geldi? Temple mı bu ne? Yok. Eyvah. Neyse hızlıca gidelim. Ah, makine. Ay, jeneratör. Ben önceki video jeneratör makine demişim buna. Nedense. <clears throat> Neyse hızlıca yapalım şunu. Geliyor mu? Gel bir yardım et be. Neyse sağ ol. Nerede lan bu? Herhalde yaktı pil. Ben görmedim. Siz gördüyseniz şimdi bakarım videodan. Acaba o pil bu mu? Neyse yakalan zaten umurumda değil. Katil acaba bot mu? Hemen kurtaralım, kurtaralım diyecektim. Dur bir şey deneyeceğim. Oo, buradaymış. Kaç. Kaç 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 kaç, bana geliyor, bana geliyor. Kesin bana geliyor. <gasps> Oh, korktum arkadaşlar, sıkıntı yok. Biraz oyaladım. Neyse hızlıca bir jeneratör daha yapmaya gideyim. Eyvah, bir de bağırdı. İlye'yi attı artık, yapacak bir şey yok. Başta kurtulmuştu. Bir jeneratör daha yapar mıyım? Yapamam. Yürü. Geliyor zaten. Oyun biraz kastı ya nedense. Sunucu yok galiba. Bunlar gerçek diyecektim. Ne yapıyorsun kral? Kardeşim ben bir seni yem edebilir miyim? Arkadaşı yem ettik. Biz kaçalım şöyle. Kaçamadık mı? Neyse. Sıkıntı yok. Gözünü alırız biz de. Kurtuldu ile gene. Aa, Lubov, Lubov pardon. Lubov'la kurtuldu. Çok iyi. Katil bir tık kafadan gidik. Bu katil şey galiba multiplayer. Yani şey gerçek oyuncu. İlye'yi bir de iyileştirdiler. Katilin işi zor.
Herkes iyileşmiş. Katil büyük ihtimal Luz herkesi kaçırdı. Şu jeneratörü yaparsam eğer. Jeni yaparsam herkesi kaçırdı. Bir tane daha görmüştüm. O da şey zaten bitişteydi, iki oluyor diyecektim. Geldi mi? Git. Git. Oyun kastı, git. Oyun çok kasıyor, git. Uf. Ucuz kurtuldum. Burada burada kaç. İyi, iyi yol aldık ha. İyi kaçtık. <laughs> Ya oyun çok kasıyor. Ya server ayarlamaları lazım. Bak gerçek oyuncu geldi, oyun kasıyor. İle yakaladılar. Ölmek istemiyorum. Bak bir jeneratör kalmış. Çok da güvensiz bir yerdeyim. İlya artık kurtulamaz. İmkanı yok. Kaçabilirim şu an. Hiç kalbim atmıyor. Kaçabilirim. Oo, sakatladılar. Büyük ihtimal onlar diğer kapıda. Ben şimdi bu kapıyı açıp kaçacağım. Düşüncem o yönde. Ama her şey düşündüğün gibi olmaz. İkisini de sakatladı. Bana geliyor şu an. Ya da ikisini de mi alacak? Evet. Diğerini de al. Çok iyi, bana gelemez. Kolaydı bu arada. <laughs> Tek ben mi kaçtım lan cidden? Herkes kaçacak diyordum. Deneyeyim mi? Zaten bot ya. Bir şey olmaz. <laughs> Allah'ım adamı da yem ettik boşuna. İkisi de öldü. Neyse gidelim artık, uğraşamayacağım. Çalıştım ama yapamadım. Dur ya, bitiyor gibi biraz. Şöyle biraz bir şey alalım. Şöyle biraz da enerji şeyi. Karışık.
Bu arada Horrorfield oynamanızı öneririm. Gerçekten çok iyi oyun. Biraz daha, biraz daha. Al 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 al. Al al al. Tamam, çok iyi. Bir tane biraz da grenade. Bomba. Al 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 al. El bombası, el bombası. İyidir, iyidir, iyidir al. Al al. Çok iyi. Kaç oldu? yüz on sekiz, yüz on yedi, tamam. Bu arada bu, bu oyun A P K değil benim oynadığım şu an. Nereden anlayabilirsiniz? Ben bir ara A P K yüklemiştim. Sonra şey kötü geldi. Hileler falan değişikti. A P K yüklemenizi de tercih etmem bu oyunu zaten. Bak şu an A P K olsa şu Go'nun yanında skip yazardı. Ama çalışmıyor. Hiçbir şekilde çalışmıyor. İyi. Bu, bu premium'u alamaz olurdun. Bu kadar altın olmazdı. Ee, sonracığıma şey Gmail ile bağlanamazdın. Bu kadar. Bir markası on rank yapalım bu video hadi. Kaç dakika olmuş? Ya ben videoya bakacağım. Ya altı mı, kaç o? altı. yedi oldu. yedi dakika. Hmm, yapar mıyız? Diğer bölüme de saklayabilirim. Bu arada çok izlenmiyor videolarım galiba. Maalesef. Horrorfield'ı çok seven yok galiba. Katil direkt bizi mi seçti? Ciddi misin? Şaka yapma ya lütfen. Direkt bizi seçti. Diyecektim. Yok, seçmemiş. Oh. Rahat rahat yapabilirim. Şu an gelmekle gelmemek arasında katil. Bunu yapmadan gitmem. Bak bunu yapmadan gitmem, o kadar. Yaptım, giderim. Kaç. Herkes on dört, on, on beş level iki kişi. Ben hariç. İki kişi de on dört. Biri katil, biri geri. Maşallah yüz on yedi, yüz yirmi yedi, yüz on sekiz. İyi iyi. Uuu. Dede roket attı adama bir tık. Y- yandı. Şu el feneri çok iş yapıyor ya. El bombası el feneri kadar yapmıyor ama o da yapıyor yani. El feneri bayağı bir kör ediyor. Uzun bir süre. üç saniye bayağı. En iş yapan el feneri, sonra şey bomba. Sen ya bunu yapar mısın tek? Neyse ben de yardım edeyim. Hadi gel kurtaralım o adamı şimdi. Çok hızlı kaçtık. Hem de bayağı hızlı kaçtık ha.
Dümdüz yürüyorum. Ama katil yakınlarımızda. Dibimizde. Baya baya dibimizde yani. Ama kurtarmışlar. Seni yem edebilirim olası bir duruma karşı. Buna. Of. Ona gitti. Geliyor, kaç. Kapa. Oo, çok iyi. Kalbim gitti. Orada bu arada vardı. Aa şey, amcayı da kurtardık diyecektik. Amcayı tekrar vurdu arkadaş. Geliyor mu? Bu bot değil galiba. Dur bakalım şuradan geliyor mu? Gelmiyor. Aha, bu çok hızlı kaçtı gerçekten. Amcayı da kurtarmayı dener miyim? Denemem. Yok yok, imkan. Ay, yönlerimi karıştırdım. Çabuk aç, çabuk aç, çabuk aç. Ben gidiyorum. Açamaz bu. Hii! Oğlum git, kapıyı açıyor. Ya boşuna hasar yedik ya. Şimdi bu da benim peşimden gelir bak. Kapıyı açarsa ben kaçarım. Çaktırmadan hemen köşeden. Çok yaralı, yaralıyken kötü ya. Neyse biraz oyaladık, açtı mı? Açmış, çok iyi. Kaçar mıyım? Benim diğer kapıya gittiğimi düşünür mü acaba? Düşünmez. Düşünüyormuş. Gerekirse bombayı da fırlatırım. Gerekirse kafaya diklerim enerji şeyini. İnşallah o kapı açıktır. Bir anda T P atmamışsındır geri. Açık mı? Benim sayemde bak, ama ben yaralandım. Allah'tan fatalite atmadı, kalırdık. Kız sen de en sondasın. Ben seni nasıl kurtarayım? Geldi işte. Spam spam spam. Kurtarır mıyım? Dener miyim? Ölmeden şöyle bir. Çabuk ol, çabuk ol, koş. Kurtardın mı lan? Gel. Geç, çabuk. Kurtardım. Oh helal, çok iyi. Fena fena strese girdim. Neyse kurtardık en azından. Mericiğimizi kurtardık. Kaç dakika? on iki level da olduk. Çok iyi ya. Ya dokuz sekizde bıraksam mı ya? O video uzun olacak.
Bu arada ambulans geçiyor, duyuyorsanız sesi. Bayağı inşallah kötü bir şey olmamıştır. Neyse devam edelim biz. Bana gelecek. Şu an bak böyle rahatım. Kalp atmadığı sürece rahatım bak. Ama bilemiyoruz işte bak. Bana gelecek. Niye bağırırsın ki? Moralin doksan iki senin. doksan. doksan iki. Morali otuz olan bak. otuz olan Mary bağırmıyor. Sen niye bağırıyorsun? Onu anlamıyorum. Bak geldi. Patlattım bir de. Bir de patlattın. Yazıklar olsun. Oyun da kastı. Niye oyun kasıyor ya? Hii! Oğlum fatality nasıl atıyorsun ya? Neyse. Arkadaşlar beni kurtarabilir misiniz? Şu Mary kurtaramaz da. Bak şu hadi lan. Bak adam gibi adam adam. Vlad kaç Vlad. Yalnız Madex'e. Katilin üstüne yürüyor. Bilgine. Helal olsun be size. Adamın dibisiniz. Diyeceğim de kaçalım. Çok adamın dibi olmayalım. Gel beni burada iyileştir. Kapıyı niye kapatmazsın ki? Yat. Dur, ayak izlerimi takip edemeyecek. Çok oynaşıyorsun ha Markus. Düzgünce dur şurada, görmesin. Bu online bir oyuncu bu arada. Burada dursam görürdü bir bot. Sağ ol bu arada. Bakın izleyin şimdi, görmüyor. Bir şey olmuş ya, ambulans gelip duruyor. Abi görmesi lazımdı burada dursam. Görmedi vallahi. Bu şey. Yanım, yanımızda Mary ölüyordu az önce. Can çekişiyordu, bizi görmedi, yanımızdan geçiyor.
Bu şey multiplayer bu oyuncu. Kurtulduğum için çok şanslıyım. Bir jeneratör kaldı. Oyuna hiçbir katkım olmadı. Sadece kapıyı açacağım galiba. Onu da yapamıyormuşum. Lütfen. Yapın o son jeneratörü bak. Hiçbir şey yapamadım. Korkuyorum. Şurada dursam beni görür mü? Saklanmayı. Bu arada köşelere geçersiniz online oyuncu gelirse böyle. Çok iyi saklanma yerleri. Biz Rus serverında mıyız ya? Bak bir de şey, gerçek oyuncu gelirse kasıyor oyun. Anlıyorsunuz. Şu an çok kasıyor. Allah rızası için son jeneratörü yapın. Yine kurtuldu lan. Bu kız nasıl kurtuluyor bir, bir saattir? Son jeneratör. O yapılıyor bir de. Çabuk gel. Yaptık. Ben yaptım. Ben buldum. Ben buldum, ben buldum. Bir işe yaramam lazım. Hiçbir işe yaramadım. Vlad çabuk Vlad. Hadi Vlad, hadi Vlad. Yaparsın. Bize gelmiyor ki. Kayıt on altı dakika mı? Kim izler oğlum bu videoyu? Yarım saatlik yapıyormuşum. Kimse izlemiyor da zaten. Öylesine çekiyorum. Ben de kaçayım. Katil ayıp olmasın. Bayağı şey kaçtık ha. İyi kaçtık. Rank sekiz. Kasar mıyım? on altıya sekiz. Bir maç dört dakika sürüyor desek. En hızlısı üç dakika desek. Tamam hadi bir maç daha girelim. dokuzda bırakalım o zaman. Yapacak bir şey yok. Dur kaçız biz şu an? sekiz. sekiz artı bir yıldız lazım. Şunu alalım da belki bir şey olur. Burada girmesek mi ya? Burada sonlandıralım, zaten oyun bulmuyor. Arkadaşlar hepinize iyi iyi <laughs> iyi iyi günler. Ben yayını kapa yayın diyorum. Videoyu kapatıyorum. Bölüm dört için önerinizi alayım. Katil oynarım. Hangisini geliştireyim ama yazmıyorsunuz. Bak zaten izlenmiyor. Siz söyleyin hadi. Görüşürüz.